Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Rally Fury oynuyoruz. Umarım video beğenirsiniz. Kanalıma bu videoları like atmayı unutmayın. Direkt videomuza geçelim arkadaşlar. Ben biraz oynadım, kendimi geliştirdim. Gördüğünüz gibi de kendimi geliştirmiştim zaten. Bir tane araba aldım. Hepsini max yaptım arkadaşlar bunların. Lastiklerden hepsini satın aldım. Ondan sonra gördüğünüz gibi inci yaptım. Krom var, bu var, bu var zaten. İnci yaptım ben de. Plakamı yaptım. Plakamı görün şöyle size. Neyse hemen geçelim. Buraları geçtim arkadaşlar. Buraya geldim. Buradan neyse geç bunu. Hiçbir şey istemiyorum. Tamam, başla diyelim. Arkadaşlar bu araba oyunu serisinin devam etmesi istiyorsanız hemen aşağıdan yorumlara devam etsin yazın. Gördüğünüz gibi arkada adamlar var, onlarla. Bu arada tanımadığım kişiler, oyunda tamamen online. Şimdiden de söyleyeyim. Arkadaşlarınızı yükleyip oynayabilirsiniz. Yani bu oyun turbo isteyen bir oyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sürekli turbo ile işimiz oluyor. Turboyu hiç kapatmıyorum farkındaysanız. Şu anda bayağı farklı adamların önündeyim. Eğer arkadaşlar oyunu kardeşimle çekmemi istiyorsanız online bir şekilde yorumlara çek yazın. Hem devam etsin ve kardeşimle çek yazın arkadaşlar. Yorumlarınızı okuyorum ve kalp atıyorum. Adam bizi geçti ha. Bay bay kardeş. Biriniz geldi. Şey bitti ya. Lan geçtiler. Abi turbo bitti, ne yapayım? Ben önüne geçeyim şuradan. Dermişim. Birinci ben olacağım. Evet. Evet. İşte bu be. Bu da şekil pozu. Dun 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 dun. İşte bu. Diskalifiye mi? Diskalifiye verdiler ya. Neden? Tamir edelim. Niye diskalifiye verdiler ki?
Dur. Şunu alalım, şunu alalım, şunu alalım. Tamam, hepsini aldık. <laughs> Şunu alalım, şunu alalım, şunu <laughs> hepsini aldık. Neyse, devam edelim. Turboyu kullan. Hadi. Yuh. Adam geldi bize tostladı resmen. Şu an bayağı bir öndeyim herhalde. Şunu da alayım şöyle. Hı. Seni alalım biz de. Güç ver. Oy, adamlar geçti. Geçti geçti. Kanka. Kardeş sen bir sal şöyle. Diğer eldeki gibi diskalifiye vermesin de. Oğlum adam bayağı farklı gidiyor lan. Ne yapabileceğim? Arkadan da tostluyorlar bana. Lan. Oğlum alamadım hep bunun yüzünden. Şu öndeki çakal var ya. Tamam tamam tamam. Oha oha ya. Abi çok kayıyor bu. Yine kesin diskalifiye olduk ha var ya. Yine diskalifiye ederse. Heh, birinci olduk be, tamam. 3924 lira. Tamam, iyidir. Ana menümüze gelelim. Şunu yükseltek. Tamir edek. Başla. Çöl kanyonları pisti ters. Herhalde tersten devam edeceğiz. Aynen öyle.
Güzel geçtim. Evet. Evet. Süper. Süper. Evet. Bir drift buradan. Lan oğlum drift dedik de. Drift alamadım. Ama süper gücü alamadım. Süper güç ne lan? Allah Allah. Ne oldu neydi? Unuttuk. İşte böyle insan unutuyor arkadaşlar. Neyse. Evet. 14 saniye, 23, 22, 21, 19 saniye kaldı. Geçtik mi? Evet. 1000 lira verdi. Yine yarış yapacağız herhalde. Lastiği tamir edelim, bunu seçelim. Ondan sonra yarışımıza girelim arkadaşlar. Ama arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu yarışımızı da yapalım. Sonra videoyu sona erdiririz. Vay çakal önde başlıyor. Hiç heyecanlanma kardeş, arkandayız. Heyecanlanma. Yuh yuh. Saymam ama günah ya. Kul hakkı. Allah canınızı alacak. Allah canınızı alacak. Geber, geber, geber. Allah belanı versin. Sen beni ittirdiydin öyle arkadan. Ben de seni ittiririm ya. Sen de git. Sıra sende.
Ben de öleceğim. Oğlum birbirlerini de geçiyor. Salın lan bana yarışı. Bak bak bak. İttire kalkışa bunlar yarış yapıyor baba, sayılmaz. Yalnız arabanın arkası bayağı bir kirlendi. Şu an tek derdim o. Şimdi abi. Düz yürü, düz yürü. Evet. Evet. İkinci pozisyon. Kaçıncı? Birinci oldu. Tamam. Düz ilerle, düz. Düz. Evet. Hop. Bir. Tamam. Bunlara çarpayım mı? Çok. Düz, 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 düz. Birinciyiz be. Kaç lira verdi? 2500. İyi. İyi yani. Lastiği de tamir edelim, seçelim. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Şu an 52 aboneyiz. Biraz daha yükselmemiz lazım bizim. Ama bu durumla giderse yükselmeyeceğiz. Niye yardım etmiyorsunuz onu anlamıyorum. Bir abone, bir beğeni çok mu görüyorsunuz ya? Ama olmazsanız da canınız sağ olsun. Önemli olan nasıl söylesem yani önemli olan izlemeniz, görmeniz. Abone olup beğeni atsanız da iyidir yani. Neyse bugünlük video bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Konuşamıyorum lan. Kanala abone olup bir like'ı çok görmezsiniz diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bu arada çok oyunculu gelmesi istiyorsanız arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunun başına girerken çok oyunculu yazıyor. Bağlanmak istiyor buradan. İşte ona göre açıyorsunuz kilitleri. Face'ten de hesap girebiliyorsunuz Twitter'dan. Değerlendirebiliyorsunuz. Ayarları falan var işte böyle. İstediğinizi yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.